Oluyor Kerem Bey?
Yani olaylar çok ani geliştiği için ben de doğaçlama yapmak zorunda kaldım yani. Kusura bakmayın. Bu akşamlık idare etseniz.
İdare ederken sen içeride neler dediğinin farkında değilsin galiba.
Sende de tam ablanın damarından var ha.
E yabancım sayılmaz ablam yani.
Kafa göz dalarım diyorsun yani.
Zorunda kalmazsam iyi olur tabii.
Tamam yani şey diyorum. Bu akşamlık idare ediversen. Ha?
Ama büyük laflar ettin.
Ne yapayım? Ben ne yapayım? Burama kadar gelmiş. Ben o Perihan teyzemi görünce dayanamıyorum. Hemen büyük büyük laflar ediveriyorum ya. Hem bu kadar katı olma. İki gönüllü bir olunca samanlık seyran olur derlermiş. Ha?
İki gönül derken sen ve ben mi? Benimle oynama. Ama eğer beraber oynayacaksak bu oyunda ben de varım.
Aa, ben şoke. Aynı dili konuşmaya başladık şu anda. Kız arkadaşım Ceylan.
Şartlarda anlaşırsak neden olmasın erkek arkadaşım Kerem?
İşte bu. Hadi oyuna devam.
Önce şartlar.
Tamam şartlar, şartlar, şartlar. Ben onu yarın şirkette halledeceğim. Tamam mıyız? Mütabık mıyız?
Taks.
Allah'ım ya. Kız arkadaşım Ceylan.
Ay pes ya.
Böyle davranarak nereye varacağını düşünüyorsun? Peki bu
Sinir kadın.
İftira mı? Her şey ortada değil mi sence? Ne olursa olsun oğlumu senden ayıracağım.
Çekil.
Anladın mı beni?
Ya yeter, çıldıracağım artık. Ne yaptıysam olmuyor. Sinirlendim, yaranamıyorum şuna.
Ne oluyor burada? Ne bu gürültü?
Hoş geldin kızım.
Hoş geldin.
Gel de şu karının bana yaptıklarına bir bak.
Hoş buldum. Diğerleri nerede? Odalarındalar mı?
Aneta ablayla Ceylan'ı Kerem aldı. Ee, köşke götürdü Sultan'ı görmeye. Alice Alice.
Senin bu karın var ya, ne
Fırat nerede?
E o artık ayaklandı ya, araki bulasın.
Doğru tabii. Bana inanmıyor musun? Bana bak.
Yemek yedin mi sen?
Yemedim, atıştırırım bir şeyler. Ee, üstümü değiştireyim bir.
Artık senin bir karar vermen gerekiyor.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Kapıyı çalsaydın.
Ne altlar karıştırıyorsun anlat bakalım.
Ne diyorsun?
Bu kimin hırkası? Hı? Babanın değil. Fırat'ın hiç değil. Kadın hırkası değil. Kimin bu hırka?
Öyle susar kalırsın işte.
Anne verir misin şunu?
Kimin olduğunu söyle, vereyim.
Seni ilgilendirmez, bırakır mısın?
Biliyordum. Bulurum ama ben kimin olduğunu. Süheyla'nın kızı. Zaten anasına bak, kızını al.
Bana bak. Bir daha sakın benim annemin adını ağzına alma.
Hasibe? Feride neredesiniz?